Techno Authentic Life ekibi olarak Kasım ayında da birbirinden güzel etkinlikler yaptık. Bu etkinliklerimize ekibimizle birlikte düzenlediğimiz webinarda karar verdik. Teknolojik atıkları doğaya yeniden kazandırmak için saksılar ve vazolar tasarladık. Tekerlekleri boyayarak içlerine çiçekler diktik ve okul bahçelerimizi güzelleştirdik. Hatta eski kasalardan köpek kulübesi bile inşa ettik. Yine Kasım ayında ikinci etkinliğimiz ise proje afişlerimizle ilgiliydi. Daha önce okullarımızın tek tek düzenlemiş olduğu proje afişlerimizi yarıştırarak aralarından en güzel olanını belirledik. Ve Kasım ayındaki en anlamlı etkinliğimiz. Kasım ayı demek Türkiye ve Türk milleti için Atatürk demek. Biz de bütün Türkiye gibi on Kasım'da Atatürk'ü saygı ve minnetle andık. Bunu yaparken de teknolojiden de faydalandık. Yani Kasım ayı bizim için anlamlı ve verimli geçti.